Göç Destanı. Günlerden bir gün Uygur tahtına bir Hakan oturdu. Bu Hakan, Çinlilerle yapılan savaşlara son vermek niyetindeydi. Bu amaçla oğlu Galıtigin'i Çinli Prenses Kiyu Lien'le verdi. Çinli prensesin sarayı Hatun Dağı'na inşa edildi. O yakınlarda Tanrı Dağı adında bir dağ vardı ve bu dağın güneyinde ise Kutlu Dağ bulunmaktaydı. Kutlu Dağ'da ise büyük bir kaya yer alıyordu. Prenses Kiyu Lien Uygur ülkesine mahiyetiyle beraber gelmişti. Prensesin Çinli danışmanları ona, Uygurların birlik ve dirliği Kutlu Dağ'daki büyük kayaya bağlı. Uygurları parçalayıp birbirine düşürmek için bu kaya yok edilmeli dediler. Fakat kaya çok büyüktü ve taşınması imkansızdı. Çinli danışmanlardan biri diğerlerine, kayanın etrafına odun yığıp ateşe verelim. Kaya iyice ısınınca üzerine keskin sirke döküp kayayı parçalayalım önerisinde bulundu. Çinliler hiç vakit kaybetmeden onun bu önerisini hayata geçirdiler. Kızgın kaya keskin sirkenin etkisiyle çatlayınca Çinliler kaya parçalarını at arabalarıyla birer birer Çin'e taşıdılar. Kayanın son parçası da Çin'e götürülünce evcil ve yabani tüm hayvanlar ağlamaya başladı. Bir hafta sonra da Galıtigin gök tanrının rahmetine kavuştu. Irmaklar, dereler kurudu, göllerin suları çekildi. Topraklar çoraklaşıp mahsul vermez oldu. Uygur halkı felaketten felakete sürüklendi. Derken Bugu Han'ın oğullarından biri Uygurlara Kağan oldu. Aradan çok geçmeden Uygur topraklarındaki canlı cansız, insan hayvan ve hatta dağlar taşlar göç göç diye bağırmaya başladılar. Uygur Kağan'ı sonunda bu seslere kulak vermek zorunda kaldı. Uygur halkı kağanlarının önderliğinde doğup büyüdükleri toprakları arkada bırakıp yola revan oldular. Uygurlar her nerede durup konakladıysa yer ve gökten göç sesleri eksik olmadı. Nihayet Uygurlar etrafı ormanlarla çevrili, suyu bol, iklimi elverişli bir yere geldiler. Burada göç sesleri kesilince bu yere yerleşme kararı aldılar. Yerleştikleri bu mümbit topraklara 5 şehir inşa edip bu 5 şehre 5 balık adını verdiler. Böylece Uygur halkı huzura kavuştu. 5 balıkta mutlu mesut yaşayıp çoğaldılar.